Köylü bizi buraya niye getirdin ya? Üç tane yer yaptın. Kesin bize bir şey yaptıracaksın değil mi sen?
Ula bu çocuk çok zeki la.
Aynen öyle.
Ay, hemen anlıyor her şeyi.
Aha.
Çok zeki olduğu için fakir, baksana şuna.
<laughs>
<laughs>
Ne yapacağız lan yine?
Ula sizi yaza getireceğim bugün ben. Kumdan kale yapacaksınız la.
Kumdan kale ne ya? Çocuklar yapar onu. Ben yapmam kumdan kale falan.
Abi kumdan kale mi yapılır? Manyak mısınız? Kum düşer ki bak.
Harbi lan.
Bak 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 bak.
Ula en güzel kumdan kale yapana bin dolar vereceğim la, manyak mısınız?
Tamam hemen yapıyorum hemen hemen.
Ne?
Bin dolar mı? Bin dolarsa yapılır.
Dolar mı? Bin dolarsa yapılır. Bir dakika orta benim.
Ben de buraya geçeyim.
Ula sizin hepinizi şimdi yaratıcılığa geçiriyorum.
Aha yaratıcı mı?
Geçir bakalım.
Bana geçir bakayım beni.
Ula üç, iki, bir hepiniz geçtiniz.
Ben geçtim.
Aha.
Oha, uçabiliyorum lan.
Ben geçtim lan. Ben de açabiliyorum.
<laughs>
Kumdan kale. Süremiz kaç dakika köylü?
Fakir.
Ula beş dakikanız var la.
Heh böyle sakar.
Oğlum bu dolandırıcı olmasın lan.
beş dakika ne la?
Oğlum geçirdi işte bizi ya. Geç yerine yap kumdan kaleni. Bu tar hey bunu ele, bunu diskalifiye et.
Parayı vermesi.
Bunu diskalifiye et.
Parayı vermesi bu. Parayı vermesi.
Benim tarafıma geldi.
Ula Sakar yerine geç yoksa diskalifiye ederim.
Aa.
<laughs> Hemen istiyor onları.
Ya siz hala kavga mı ediyorsunuz?
Aa, dur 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 doğru ya.
Tamam ya.
Dur kumdan kale. Kopya çekeceğim ben. Şimdi şöyle alalım. Tamam burada kalsın. Nasıl yap? Aa, buraya nasıl sığdırayım ben onu ya?
Şöyle hop.
Neyse. Şöyle. Hop. Dört.
Köylü köylü hile yapanları ele, tamam mı?
Aa.
Ula tamam la eleyeceğim.
Elensinler.
Şöyle yapsam. Allah. Da zormuş ha kumdan kale yapmak da.
<laughs> Ne oldu
Ha?
E bu düşüyor.
fakir? Zor mu geldi?
Düşüyor bu.
Sakar sen beceriksizsen ben ne yapayım? <laughs> Bak ben gayet güzel yapıyorum. Arkadaşlar bu arada siz de karar vereceksiniz en güzel kim yaptıysa.
Hop.
Yorumlara yazmayı unutmayın ve videoya bir tane beğeni atın bakayım hemen. Durdurun ve bir tane beğeni atın.
Ben de böyle yaparım. Ben de böyle yaparım.
Sakar sen hiçbir şey yapamazsın. <laughs> Şöyle yapalım.
Konuşma lan sen.
En güzel kumdan kaleyi ben yapacağım.
Hı?
Gelirsiniz.
Mahmut bu fakir hile yaparsa söyle ha.
Ula tamam la sen hile yapma asıl.
Aha. Aha bak doğru diyor Sakar, gördün mü?
Ben yapmıyorum oğlum, o yapıyor.
Ben hile yapmam ya Sakar, yalan konuşma ya. Hayatımda hile yaptım gözükmemişti.
Gözükmemiştir işte.
He.
Yapıyorsun belli olmuyor.
Tamam işte sayılmaz o hile sayılmaz ki.
Hileli sus.
Hı, sana. Koyalım arkadaşlar, hızlı olmamız lazım. Süremizi niye kısıtlı verdi acaba onu anlamadım ya. Çok kısa süre verdi.
Ee, ağlama fakir.
Ben nereden bileyim fakir, kendi sor.
Oyna, ağlama.
Aha ve gördün mü benim yerime geçti.
Ula ben bir şey görmedim la, ağlama fakir.
Hayır ya.
Aha.
<laughs> Ağlama fakir, ağlama.
<laughs>
Aa, göstereceğim lan sana günlük köylü, ben kazanacağım.
<laughs>
Bana ağlama dersin de. Tamam dışı böyle olsa.
Ağlama fakir ağlama. Üç gün kaldı bayrama.
Nasıl sustur şunu ya, sustur. Köylü çok konuşuyor.
Başka kalede ne vardı? Giriş nasıl? Böyle büyük bir kapı lazım bize. Büyük kapı, büyük kapı.
Ben de şöyle
Fakir ne ağladın be?
Şu olur ya da şu olur. Ya bir sus Sakar artık ya. Olur mu? Olmaz galiba ya.
blok
Hangisi olur acaba? Bir daha başka bir kapı.
şöyle şunu da alayım.
Fakire mama vereceğim abi.
Şöyle.
<laughs>
Başka kapı yok mu ya?
Bence fakir çok kötü yapacak.
Hayır,
<laughs>
Fakir ne fakir yapıyor ki?
ben çok güzel yapacağım. Kırayım. Ben buraya kapı yapacağım. Şunu koysam.
Aa, kale böyle yapılır oğlum.
Buraya koysam. on numara yirmi beş yıldız oldu.
yirmi beş.
yirmi beş yıldız mı var fakir? O ne öyle?
Abi bu deli ha.
Var var.
Vallahi deli.
Bence de kafayı yemiş bugün.
Zemini de değiştirelim. Hop hop tamam.
Fakir.
Heh.
on lira mı ver lan?
Bunda yok sana on lira borcum ya. Bir dakika.
Ya var ya maçta yendirim seni.
<laughs> Çok güzel oldu lan o.
Aha.
E bir dakika ama bir şey diyeceğim. Köylü bunun üstünü nasıl kapatacağız?
O ne o kadar da sen düşün bana ne?
Aha.
<laughs> O yapamaz köylü, sen merak etme.
Dur bakayım burada nasıl kapatmış. Bir tane bayrak. Aa bayrak. Bayrak yazayım buraya. Bayraklardan asmam lazım. Hop şöyle. Hop tamam. Hop tamam. Hop. Son olarak buraya bir tane. Hop tamam. Güzel oldu ha bayraklar. Baksana sallanıyor, dalgalanıyor. Güzel oldu. Üstünü nasıl kapatırız? Aa görünmez blok alırız. Ee, ne, neydi onun ismi? Red blok muydu? Yok. Ghost blok muydu? Nasıl neydi onun ismi ya?
Tamam.
Görünmez blok almam lazım.
Şurayı da şöyle.
Bununla yaparım lan. Aa doğru, ben bunu aklıma geldi. Şunu aldım. İyi ki aklıma geldi ha. Çünkü ben çok zeki bir insanım. Kimsenin aklına gelmez.
Hı hı.
Hop. Ne geldiğini nereden biliyorsunuz? Siz beni mi takip ediyorsunuz?
Allah Allah, sabahtan beri sen bizi kopya çekiyor.
Ya. Aynen, yeter artık, kopya çekme fakir ya.
Ha? Hayır köylü, ben kopya çektim mi hiç?
O ne çekmedi la ben görüyorum.
Heh.
Ya sen de görüyorsun sanki, sen gözün görüyor sanki. Şöyle konuşma ya.
Aa,
<laughs>
çok güzel oldu. Aa bir dakika. E, aa kapıyı kırdım. Geri koy.
On numara, on numara kale. On numara kale.
Tamam. Benim dışı süper oldu.
Şöyle.
Şöyle Sakar'ı kim kopyalasaydım? Böyle. Dur ben de oradan.
Şöyle.
On numara kale.
Fakir.
Heh.
Hile yapma.
Hile yapmıyorum ya, susar mısın?
Fakir. Hile yapma. Görüyorum fakir.
Aha görüyorsun. Şu bayrakları kıracağım şimdi birazcık oyunumu on dakika.
Lu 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 lu.
Tamam.
Bu ne lan böyle? Bayrak attım.
Oradan ilk kopya çektim.
Fakir.
Heh efendim.
Fakir sen kopya mı çekiyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Hayır kopya çekmiyorum ya, kale yapıyorum. Bakın işinize, kendi işinize bakın ya. Güzel mı?
Köylü düzgün izle şunu.
Şimdi şurayı da şöyle.
Ula tamam la ben izliyorum bunu, sakin ol sen.
Kaç dakikamız kaldı köylü?
Ula üç dakikanız kaldı.
beş dakikaydı, nasıl üç dakikamız kaldı ya?
Harbi la on dakikadır yapıyoruz burada, manyak mısın köylü ya?
Bu saymayı bilmiyor ha. Bu saymayı bilmiyor.
<laughs> Bence de bilmiyor. Şöyle şöyle hop. Tamam. İçini de dolduracak mıyız köylü?
Ula evet la kumdan eşyalarla doldurun içine hemen.
Ha? Bundan aşağı derken?
Ula kova mova işte ku, ku, kumdan kale yaparken kullandığınız eşyalarla doldur işte bir şeylerle ya, canım sıkma benim.
Ha?
<laughs> Kavga ediyor, şuna bak ya.
Lan benim kapımı kırmışlar köylü.
<laughs>
Sen mi kırdın?
Ula yo la kimse kırmadı kapını.
Nerede kırıldı bu kapı?
Şimdi hangi renkten yapacaktık?
Fakir sen iyice kafayı yedin ha.
Tamam. Şimdi içini dolduracağım şöyle hızlıca.
Şundan.
Kumdan eşyalar neredeydi? Kumdan eşyalar. Holiday'di ama kumdan eşya yok ki orada. Denizli.
Var oğlum var.
Neredeydi ya? Hangi sekmedeydi? Sakar sayfa kaçtaydı?
Söyleme.
Ha, aha buldum.
<laughs>
Buldum buldum buldum. Kıskanma Sakar, buldum. Şimdi kumdan kalemi var. Başka var. Gemi oyuncağını koyarım. Aa şunu koyarım. Şöyle hop. Kale koyduk. Başka ne koyabilirim?
Fakir.
Heh.
Bir şey yok.
Ne oldu öyle bir şey lan?
<laughs>
Abi sen ne yapıyorsun?
Ben bir şeylerle uğraşıyorum.
Ha, benim bitti galiba ya. Başka koyacak eşyam kalmadı. İçi güzel oldu.
Benim var var. Ben yapıyorum ben yapıyorum.
Oyuncak koydum. Arkadaşlar bir dakika, şundan hemen alalım.
Oy tamamdır.
Hop bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle.
Bir de şunu al. Şimdi sessiz olun. Şşş.
Ne suçu ya, Allah Allah.
Şöyle.
Benim suçum oluyor oğlum.
Oha lan ben böyle yapmadım lan. Sakar ne kadar güzel yapmış lan.
Eee tabii oğlum.
Kaçayım ben.
Lan kopya çekiyor.
Hayır.
Köylü.
Köylü kopya çekiyor, kopya çekiyor.
Hayır, hiç kapı çekmiyorum.
Ula ben görmedim la ben görmedim.
Duydun köylü.
Susun bakayım, ağlamayın.
Lan kapımı kırmış köylü.
Abi sen
Köylü kapımı kırmış.
merdivenlere bak lan, ne güzel merdivenler bunlar. Böyle ne yapıyor? Böyle.
Ha?
Hop.
Biri bana mı bakıyor?
Bakıyor bakıyor. Hileci fakir.
Nereye kaçacağım? Aa köylü. Abiş geldi bu tarafa.
Ula yakaladım yakaladım, diskalifiye diskalifiye diskalifiye.
Ha, görünmezlik, görünmezlik. Fakir görünmezlik zırhıyla yakalandı. Ha burada, burada, burada bak.
Hayır hayır, bende yok öyle bir şey. Bende yok öyle bir şey. Aa, kapımı kırmış.
İzliyorum seni. İlla çıkartacaksın onu. Yo, ben kapını falan kırmadım.
Köylü kapımı kırmış.
Yalan söyleme.
Kapımı kırmış ya. Aa kapım da gitmiş.
Şöyle hop.
Dur doğru bir dakika.
Şunu da şöyle.
Tamam da arkadaşlar ben kaybettim, zamanım kalmayacak.
Oy.
Köylü bir beş dakika daha verir misin?
Huhu. Süre bitti, süre bitti, süre bitti.
Ula olmaz da süreleriniz bitti, hadi kırın ortadaki yerlere.
Aha kırıyorum vallahi. <laughs>
Ulan ben sadece dışını güzel yaptım. Ortası benim çok kötü kaldı.
He.
Bu ne fakir ya?
Fakir, o tip öyle.
Ne? Ne oldu dibime?
Üstünde ne var senin kıyafet?
Eee yok yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hileci.
Hayır hayır hileci değilim ya. Tutar mısınız?
Benimki bitti.
Ben kuma ayak uydurmak için giydim bunu, bak onlarda yok.
Dur ya, ben ortaya kırıyorum.
Ulu helal lan sana. Vallahi çok güzel olmuş kostümün.
Bak bak kuma ayak... Lan! Lan benim evimi kırdın.
Ne?
Fakir.
Hı, tamam geri geldi.
Aha lan fakirin evi gidip gidip geliyor. Bu ne böyle?
Lan bir daha gitti geldi.
Mahmut abi, Mahmut abi fakir hile yapmış. Bak evi falan yok ortada.
Hayır ya.
Yalan söylüyor.
Evimi düzelt, evimi düzelt çabuk.
En güzel ev benim bence, en güzel ev benim.
Ulu evi nerede la bunun?
Bilmiyorum. Aha geldi.
Aha burada.
Vallahi geldi.
Dur ya bir yapmayın bir şey ya. Sırayla bakalım da. Ya yine gitti ya.
Biz bir şey yapmıyoruz oğlum.
Hı, tamam dur. Sakar'ın eviyle başlayacağız şimdi.
En güzel benimki oğlum.
Oy.
Kapısı çok güzel.
Vallahi güzelmiş ha.
Eee tabii.
Beğendim. Ee, benim evim tadilatta şu an, bakmayınız. Ya yine gitti bu ev ya.
Bak.
E bu ev niye yok olup duruyor?
Bu ne oğlum ya?
Ha geri geldi.
<laughs>
Bu kadar.
<laughs> Bu ne böyle ya?
Nerede yatacaksın, nerede yatacaksın fakir?
Siz gelin gelin. Bugün kale nasıl yapılır izleyin. Bak karşıya geçin ikiniz de.
Sen ne yaptın? Bu ne?
Karşıya geçin karşıya.
Karşıya mı geçelim? Nereye geçelim karşıya?
Geç hele. Geç karşısına geç. Şuradaki eve geç.
Eee?
Sakar ateşli Sakar gel buraya. Ateşle.
Ha?
Geliyorum.
E Allah!
Uhu.
Lan lan köyü yaktın lan, köyü yaktın. Manyak, ateşleme şunu, bırak ya.
Ana.
Allah Allah.
Kale dediğim böyle korumalı olur. Sizinki korumalı bile değil.
Sizce kimin evi daha güzel oldu gençler?
Arkadaşlar harbiden bence Sakar'ınki güzel oldu. Sonra benimki, sonra abişinki. <laughs>
Ya yürü gidin ya. Böyle şey mi olur ya?
Ha, e, köy...
Bence benim, benimki güzel oldu.
Dur ya dur. Köylü sence kim kazandı?
Ulu bence Sakar kazandı lo.
Ha, Sakar mı kazandı? Tamam ya, bunları izleyiciler karar versin.
<laughs>
Sen sus. Ya sus ya sus.
Ulu tamam sizi şimdi yaratıcılıktan çıkartıyorum, hazır mısınız?
Ha, hazırız. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Lan! Lan bu ne lan? Tun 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 tun! Ana! Lan bu şey değil mi? Tun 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 sahur değil mi? Allah kaç lan kaç kaç kaç. Oğlum evimizi kıracak bu. Lan bırak peşimi, git.
Kırma lan kırma.
Ben evin içine gireyim yoksa. <laughs> Köylü.
Lan beni bu kulemi kırdı lan.
Allah. Nerede lan? Aa, kapıyı kapattım, kapıyı kapattım. Lan evi kırıyor. Lan evi kırıyor. Allah Allah, Sakar gel şuraya, evimizi kırdı bu parçaladı, paramparça etti.
Kaç lan kaç, manyak, boş ver evi.
Git lan, git lan git. Aa abişin evi güvenliydi, onunkine girebilirim. Şöyle gireyim onun.
Kaç lan kaç.
Lan tamam oğlum beni kurtar. Aha aha. Şöyle kapıyı kapatayım. <laughs> Orayı kıramaz ki. Noob. <laughs> Kıramaz orayı zaten. Şimdi gel sana şöyle bir ateş edeyim. Gel lan gel. Gel. Bir çıkmamış.
Fakir roket atar, roket atar.
Ne roketi oğlum, nerede ki bu?
Ha, gitmiş de Sakar.
Orada lan orada bak orada.
<laughs> Aa öyle de. Ulan şuradan ateş etmez miyim lan ben? Gel lan al lan bunu. Al lan aa vurdum lan vurdum lan. Aa bir daha vurdum lan. Bir daha vurdum lan. Git lan buradan. Git git.
Git lan buradan, git buradan, git buradan.
Aha, arkadaşlar galiba kovdu. Ne yapacağız? Neyse ki hala yaratıcılık modundayım. Köylü sakın beni normal moda geçirme ha.
Ula geçireceğim, yapacak bir şey yok. Sürem bitiyor benim de.
Aa geliyor. Geliyor geliyor, tung tung geliyor.
Sakar iyi ki yaratıcılık modundayız hala. Lan geçirme sakın köylü. Heh, bana tung tung geliyor lan. Büyük. Lan bu büyümüş lan, büyük tung tung geliyor.
Allah! Kapıları kıracağım.
Sakar ateş et ateş et. Sakar ne yapacağız lan? Kocaman olmuş köylü. Lan.
Saldırma saldırma.
Ha, saldırıyorum lan ben buna. Aha. Aha. Allah. Dur Sakar yok et.
Aa!
Sen yaratıcılıktan çıktın mı? Beni hala çıkarmadı bu galiba.
Vuramıyor oğlum.
He? Roket alayım.
Vuramıyor.
Ben de alacağım, ben de alacağım, ben de alacağım.
Al lan.
Ha? Al lan bana.
Hı? Al lan.
Uy! Tum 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 tum.
Öldü.
Öldüm emin miyiz Sakar?
Al lan sen de.
Lan dur oğlum dur ulan. Kuldan kale gitti oğlum. Öldün emin miyiz lan Sakar? Bence bu var ya ölmedi ha. Bir daha gelecek bu. Arkadaşlar ne yapmalıyız yorumlara yazın.
Kaç oğlum kaç.
Aynen biz kaçalım bu tarafa doğru. Koş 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 koş.
Hadi git lan. Hadi video bitir, hadi video bitir.
Koş koş. Ha, tamam lan yürü. Arkadaşlar sağda solda iki video çıktı. Onları tıklamayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Lan. Ha, ben. Başka görüşmek üzere.
Kaç lan. Manyak kaç lan.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Lan köy yanıyor.
Didn't even get to cross.